Bizi koruyan melekler ordusundan dolayı ürperiyor. Allahü Teala onların koruyuculuğunda Rabbimize kulluk etme duygusuyla hareket etmeyi cümlemize nasip eylesin değerli cemaatim. Peki bu koruyucu melekler günde iki defa nöbet değişiyorlar. Nöbet değişim vakti ikindi namazından sonra oluyor değerli cemaatim. Gece melekleri ikindi vaktinden sonra görevi devralıyor. Gündüz melekleri de sabah namazından sonra görevi devralıyor. Onun için beş vakit namazı cemaatle kılmak önemlidir. Büyüklerimiz meleklerin görevi devraldığı bu vakitlere imkan olduğu kadar devam etmek, kaçırmamak önemlidir. Arz ediyorum saygıdeğer cemaatim. Peki, müjdeleyici melekler var. Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah, İnnellezîne gâlû rabbunallahu sümme istekâmû tetenezzelu aleyhimül melâiketü ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Lan benim kayınçom. Bir tek sen vardın, sen bak.
Sadakallahu azim. Şimdi ecel bitiyor. Son nefese geldik.
Bak ne diyor?
Rabbimizin müjdeleyici melekleri geliyor.
Beş vakit namazı diyor, cemaatine kılmak diyor, ne kadar sevap diyor bak.
Onlar diyorlar ki korkma, üzülme, Allah'ın vaat ettiği cennete gideceksin diyorlar.
He? Öyle ya.
Daha ruh çıkmadan hocalarımızdan çok duydunuz. Cennetteki ve cehennemdeki gideceği yeri melekleri gösteriyor.
Vaizde, vaizde. O bilmiyor vallahi.
Ona bakaraktan can veriyor. Amelimiz iyi olursa cennete gitmek doğrudan doğruya nasip olursa müjdeli melekleri ne yapıyor?
Demesi lazım ya.
Korkma, üzülme, Allah'ın vaat ettiği cennete gideceksin diyorlar. Meleklerin müjdesiyle teslimi ruh etmek Rabbimiz cümlemize nasip eylesin değerli cemaatim.
Bilmiyorum, bizim milletimiz para da vermiyor. Neyse ben içeri gideyim, kayınço sen burada
Peki, seyyare gezen melekler var. Bunlar durmadan çarşı, pazar, sokak gezerler. Hangi evde zikir var?
Ne yapalım?
Nerede teheccüd namazı var? Nerede Kur'an okunuyor?
Bana bak Ali dede.
Nerede ilim sohbet yapılıyor?
Ali dede diyor.
Oraya gidiyorlar değerli cemaatim. Seyyare, bunlar da bu çeşitte bir görevi işlenmişlerdir. Değerli cemaatim, dersimize başlarken meleklerin erkekliği dişiliği yoktur, nurani bir yaratıktır diye söyledik. Fakat Burada bir müjde var. Onu sizlere paylaşayım değerli cemaat. Sahabelerden, eshabdan Dıhyetül Kelbi isminde bir adam vardı. Dıhyetül Kelbi. O Arabistan'ın tozun toprağın içerisinde mis gibi gezer. Üzerinde hiç toz lekesi bulunmaz. Eshabın içinde en temiz giyimli o idi. Cebrail aleyhisselam bazen onun kılığında geliyor, oturuyor. Ya Resulallah şu nasıl, bu nasıl diyerekten sorular soruyor. Diğer sahabeler de onu Dıhyetül Kelbi sanıyor. Halbuki Cebrail aleyhisselam idi değerli cemaat.
Tam oraya çıktım.
İstanbul'da büyük bir şeyhin anma töreni yapılıyor.
Şey sığ cadde tamam geldi.
Öyle dedim,
Ben şuraya girdim.
Beni acizane konuşmacı davet ettiler. 3 kişi konuşacak. 1, şeyhin oğlu konuşacak. 2, halifesi konuşacak. 3, Ahmet Konuk da konuyla ilgili bilgi verecek. Konuştular. Halife Hazretleri dedi ki, bizim Efendi Hazretlerinde öyle büyük kerametler vardı ki, caddelerden giderken köpekler bile havlamazdı dedi. Köpeklerin havlamamasını büyük keramet olaraktan anlattı. Tabii daha da konuştu. Sıra bana geldi. Esas ana konuşma. Efendi Hazretlerini tekzip etmek için söylemiyorum dedim. Kur'an-ı Kerim'de 6666 tane ayet var. İlk gelen ayet İkra bismi rabbikellezi halak. Oku. İkinci gelen ayet nedir? Ve siyabeke fedahhir. Elbiseni tertemiz tut ya Muhammed ayeti geldi. Katillik var, zina var, her türlü kötülük var. Kur'an-ı Kerim insanlığı tebliğ için gelen kitabın ilk ayeti ne? Oku. İkinci ayet ne? Ve siyabeke fedahhir. Elbiseni tertemiz tut ya Muhammed ayeti geldi. Dedim ki biz köyden geldik. Samsun'da Sivas'ta, Yozgat'ta, Tokat'ta. Ben size şey, hocam ses biraz
Ha,
değil mi? Peki, tamam. Dedim ki Anadolu'da başıboş köpekler, af buyurun, siz yoldan giderken havlamaz dedim. Nerede bir çingene topuz bakar ki
O da yine mezara girecek.
üstü başı
Sıra namazda o da girecek.
Ismi başka. Sizin o genç peşine düşenler havladılar. Şimdi sizin Şeyh Efendi yoldan giderken köpeklerin havlamaması onun kerametinden değil. Onun geçtiği yoldan normal bir insan da kılık kıyafetiyle geçerse köpekler ona da havlamaz dedik. Antiparantez bu konuyu orada izah etmiş olduk. Allahu Teala işin doğrusunu anlamayı, yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Sonradan gelenler var. Meleklerin adlarını ve görevlerini zamanın el verdiği ölçüde tarif ediyoruz. Değerli cemaatim, şimdi 7 kat göklerden sonra arş-ı âlâ var. Arş-ı âlâyı taşıyan melekler var. Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah, اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا İlâ ahirihi. Arş-ı âlâyı taşıyan melekler diyor Rabbimiz, tesbih ederler, beni zikrederler ve yeryüzünde günahına tövbe etmiş Allah'ın kulları için de tövbe istiğfar dilerler. Ya Rabbi, yeryüzündeki günahlarına tövbe eden kullarını af et derler. Ne zaman diyor? Hem arşı taşıyor, hem o yükü taşıyor, hem de yeryüzündeki mümin kullara, tövbe eden kullara dua ediyorlar. Rabbimiz haber veriyor. Böyle dua eden melekler var diyor. Allahu Teala onların duasına layık olan kulları zümresine cümlemizi dahil eylesin.
Askere askere O askere geldi.
Değerli cemaatim, diğer bir melek türleri var.
Geldi.
Bunlar kıyamda, rükûda, kıraatta, secdede her birerleri bir ibadet türünde.
Hiç gelmedi. Amerika'ya geldi. Yeni şahit geldi. Amerika hiç gelmedi.
Hocalarımız vaazda hatırlattı ya, Efendimiz miraca gidiyor, 7 kat semadan geçerken ne yapıyor? Kimi kıyamda, kimi kılmış rükû, kimi hakka secde kılmış bahuşu, kimisini aşkı hak almış durur.
350 sene, 500 sene bir şey. 450 belki geldi. Sonra olmazsa askere geldi.
Valehu hayran-ı mest kalmış durur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meleklerin ibadetini görünce hayran kaldı, imrendi.
Devamı Dağılırsa geliyor.
Yüce Rabbimiz de o 7 kat semanın meleklerinin ibadetinin hepsini namazın içinde topladı.
Arkadaşım yanında geçti.
Biz kullarına, Efendimizin ümmetine Miraç hediyesi olarak ne yaptı? Gönderdi. Evet. Ey Habibim, sen ki miraç eyleyüp ettin niyaz, Ümmetin miracını kıldım namaz. Her kaçan kim bu namazı kılalar, cümle gök ehli sevabın alalar. Rabbimiz ne buyurdu? Sen miraç ettin. Ben de ümmetime miraç hediyesini gönderdim. Onlar bu namazı kıldığı zaman senin gibi onların da ruhu miraç etmiş olur buyurdu. Değerli cemaatim, eskiden yoktu. Günümüzde her türlü faaliyetiyle bizleri yıkmaya çalışan Avrupa bazı ilahiyatçı adamlar da yetiştirdi. 3-5 tane var. Bunlar televizyona çıkıyor, özellikle Ramazan'da. Ey şeytan, sen üzülme, siz bağlanıyorsunuz ama biz varız ya, evelallah televizyona çıkarız. Ramazan boyu bu milletin itikadını bozmak için ne kadar konuşma yapmak gerekiyorsa konuşuruz diyorlar.
Hocam bir de sen çek Yasin. Yok, seni çekiyor. Ha. O da var.
Ve ne diyorlar? Miraç diye bir olay yok. Belki rüyasında gitmiştir diyorlar. Tövbe haşa. Şimdi Miraç diye bir olay yoktur diyorsun sen. Allah sana akıl fikir versin, seni ıslah etsin. Fakat bu milyarların kıldığı namaz nereden geldi kardeşim? Miraç'tan geldi. Bu namazın içinde okunan ettehiyyatı nereden geldi? Miraç'tan geldi. Peygamberimiz Efendimiz miraca gittiği zaman ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat, dil ile, beden ile, mal ile yapılan bütün ibadetler sana layıktır ya Rabbi dedi. Hemen Rabbimiz Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun ey Habibim buyurdu Rabbimiz. Orada Peygamberimiz bizi unutmadı. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi, senin selamın sadece benim değil, kıyamete kadar senin ne kadar salih kulların varsa onlara olsun ya Rabbi buyurdu. Sidre-i Münteha'nın gerisindeki melekler hepsi bir ağızdan Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh buyurdu. Peki toparlayalım. Erbaalı birisi, ismini vermek ahlakan uygun olmaz. Tanıyorum. Ehli sünnet iyi bir delikanlıydı. Sonradan sapıttı. Bazı yerlerde Miraç diye bir şey yoktur demeye başladı. Gel bakalım delikanlı dedim. Anlat bana. Kulağıma gelen habere göre Sen Miraç yok diyormuşsun. Kıldığın namazda Ettehiyyatı okuyor musun? Yok dedi. Ne yapıyorsun? Ben Kur'an'dan başka bir şey okuyorum. Tamam, onu okuyorsun. Öyle bir şey yok ama Efendimiz ne diyor? Sallu kema ra'eytumuni usalli. Ben size namazı nasıl tarif ettiysem, nasıl gösterdiysem öyle kılın diyor. Efendimiz Ettehiyyatı okuma, Miracı inkar et, başka şey mi oku dedi sana? Namazı ne yapıyorsun? Namazı kılıyorsun. Allah böyle sapıtmışların şerrinden bizi muhafaza buyura değerli cemaatım. Buraya nereden geldik? Bizim namazdaki yaptığımız ibadet türlerinin hepsini ayrı ayrı yapan melekler var. Orada bahsettik. Kur'an-ı Kerim'i koruyan melekler var. Rabbimiz Celle Celaluhu Tevrat, Zebur, İncil bunları gönderirken sizi kıyamete kadar koruyacağım buyurmadı. Onlar geçici bir zaman için gönderildi ama Kur'an'a inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik, onu kıyamete kadar biz koruyacağız ayetini indirdi. Facebook'ta yayınladım. Almanya'dan yeni döndüm. 2 ay orada kaldım. Tabi Allah'ın verdiği şeyi değerlendirdik. Papazlardan yardım istedim. Papazlardan kabul ettiler. 3 tane papaz gittim oraya. Söyleyeceğim çok şey var da onu söylemiyorum. Şimdi tabi ilmi tartışıyoruz. Bana anlattılar. İsa Yesus Allah'ın oğludur. Yahudiler onu öldürdü. 3 gün ölü kaldı. 4. gün dirildi. Papazlar anlatıyor şimdi. Etim size ekmek, kanım size şarap olsun dedi. Gökyüzüne gitti. Tanrı'nın sağında oturuyor. Başladılar. Bizim münakaşamız 2 saat sürdü. Dedim ki İsa Allah'ın oğludur diyorsunuz. Allah biricik oğlunu koruyamıyor mu ya? Bir de Yahudiler öldürdü diyorsunuz. Kur'an-ı Kerim böyle demiyor. Ve mâ katelûhu ve mâ salebuhu velâkin şübbihe lehum. İsa ne öldürüldü ne asıldı. O sapsağlam gökyüzüne çıkarıldı diyor. Buradan başladık. Şimdi bunu niye söylüyorum? Orada onlara bir ayet okudum. Kendi şeylerinden ayet diye uydurulan bir metin okudum. Cemaatimizden Almanca bilenler anlıyor şimdi. Töte, Männer, Kinder, Frauen, Esel, Schafe, einatmen. Bu şimdi ayette geçiyor. Öldür. Çocukları öldür, kadınları öldür manası. Yaşlıları öldür. Efendim eşekleri öldür. O zaman eşekler yük taşıdığı için önemli. Koyunları öldür. Ayın atmin, nefes alan bir canlı bırakma, öldür. Allah böyle bir ayet gönderir mi ya dedim. Sustu kaldılar. İşte bu nedir? Biz diyoruz ki Allah İncil, Tevrat, Zebur indirdi ama sizler değiştirdiniz.
Kıyamete kadar değişmeyecek olan tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir dedik. Uzatmayalım. 2 saatten sonra bu bize yetmedi, yine gel dediler. Yani bizden uzaklaşsın diye nefret etmediler. Onu arz ediyorum. Buraya nereden geldik? Allah'ın indirdiği Kur'an'ın bir harfine bile değişiklik olmayacak kıyamet gününe kadar. 2 gün önce bir Kerbela konferansı verildi. Belki camide olabilir. Muhitimizde İstanbul'da dedelik yapan ünlü bir dede de katılmış konferansa. Konferanstan sonra tartışıyoruz dedeyle. Dede bana şimdi ayet okuyor. Okuduğu ayetler bugün hoşuma gidiyor ayet.
Çok dolduruyla yaş 60'ı dolduruyor.
5 tane ayet okudu. Dedi ki Kabe'nin etrafında siz dönüyorsunuz ya, evet dönüyoruz.
2000'den sonra.
Hacer-i Esved'e geliyorsunuz ya, geliyoruz.
2000 sonrası
Bizim Hacer-i Esved dededir. Biz döneriz, geliriz dedenin önünde secde yaparız. Böyle bir ayet var mı sana soruyorum. Uzatmayalım şimdi bunları anlattı anlattı. Dedim ki Kur'an'da sadece 5 ayet okudu. Yanlış olduğu halde geri kalan namaz kılın, oruç tutun, zekat verin. Bunları ne yapıyorsun dedi. Oralara girme. Oralara girersen diyor ne sizde Müslümanlık kalır ne bizde diyor. Dedim ki biz de kürsülere çıkan hocalarımız en az 25 sene okuyor. Sizinki çat katı perit müftü. Bizim sülale dede sülalesi. Bu ilmi çağda böyle şey olmaz dedik. Allahü Teala onlara da hidayetler nasip eylesin. Bir de şeyi örnek verdim. Namaz kılıyoruz. Biraz sonra Ettehiyyatı bitiyor. Salli bare geçiyoruz. Ne diyoruz? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte diyoruz. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz'e rahmet et, Ali Muhammed'e, onun ehli beytine de rahmet et diyoruz. Ali Muhammed odur değerli cemaatim. Onun için bu millet 85 milyondan kimse, bu Türkiye'nin tamamı hepsi ehli beyt yanadır. Çocuğunun adını Yezid koyan hiç yoktur. Ahmet, Ali, Hasan, Hüseyin, Fatıma'dır. Allah onları sevmekten, onların muhabbetinden bizleri geri koymasın değerli cemaat. Peki işte Kur'an böyle sağlam bir kitaptır. Değerli cemaatim, bulutlara hükmeden trilyonlarca, katrilyonlarca ağırlık suyu gökyüzüne taşıyor. Yusibi bihi men yeşâ ve yasrifu an men yeşâ. Nereye yağacak, nereye yağmayacak onu onlar karar veriyor değerli cemaat. Diğer melekler infak ediyorsun. Hayrına bir şey yapıyorsun. Ya Rabbi buna yapmış olduğu infaktan daha hayırlısını ver. Hemen melek sana böyle dua ediyor. Elini cebine attın, bir şey bilmiyorsun. Şimdiye gelmiş.
Ya Rabbi bunun malını eksilt diye hayır yapanlara dua eden, cimrilik yapanlara beddua eden melekler bu konuda var. Antiparantez, onu arz edeyim. Savaşlarda müminlere yardım eden melekler. Bedir Savaşı'nda Rabbimiz söylüyor. Önce 3000 melek gönderdi. Peşinden 5000 melek gönderdi. Müslüman ordusunda bu melekler insan kılığında göründü. Karşı tarafı mağlup ettiler. Şeybe diye bir sahabe, Ya Resulallah ben melekleri görüyorum dedi. Efendimiz buyurdu ki, ey Şeybe tövbe et, tövbe et. Onu sen görmeyeceksin. Onu müşrikler görecek de korkacak. Senin imanında şüphen mi var yoksa dedi. Tövbe ettirdi. Kıyamete kadar bizim bu milletimiz Allah için, din için, vatan için savaştığında Allah ayet göndermiş. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerlerde ve göklerde sizin bilmediğiniz Allah'ın melekler ordusu var diyor. Demek ki müminlerin savaşında onlara yardımına koşan melekler var. Dünyada şu kadar yüz İslam ülkesi var. Askerinin adı Mehmetçik olan tek ülke cennet vatan Türkiye'mizdir. Mehmetçik ne? Mehmet, Muhammed. Aynı isim. Peygamberimizin adıdır. Mehmetçik küçük Muhammed demektir. Peygamberin ordusu demektir. Allahü Teala bu vasıflarla kıyamete kadar şanla, şerefle, dinle, imanla görev yapmalarını nasip eylesin değerli cemaat. Saygıdeğer cemaatim, okunan Fatiha'ya amin diyen melekler var. Biliyorsunuz bizim mezhebimizde İmam Efendi açıktan okur, cemaat gizli olaraktan amin der. Öbür mezheplerde açıktan söylüyorlar. Amin demek, Ya Rabbi bu duayı kabul eyle, korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle demektir. Bir de antiparantez selamlaşma var değerli cemaat. Karşıdaki kişiye selamun aleyküm dedik. Allah seni dünyanın ve ahiretin bütün sıkıntılarından kurtarsın, selametle ol demektir. Aynı senin selamını karşı taraftan bir melek de alıyor. Aynen o dua sana da nail oluyor. Sen ve aleyküm selam dersen bana dua ettiğin gibi Allahü Teala seni de dünyanın ve ahiretin sıkıntılarından kurtarsın diyor. Selamlaşmayı ihmal etmeyelim. Bu neydi?
İmtina edin bilmem. Onlar selamın yerini tutmuyor. Allahu Teala buyuruyor ki hadis-i kutsi'de selam 99 adımdan ismimden birisidir. Bu ismin kullar arasında yayılmasını arzu ettiğim için, kullar birbiriyle selamlaşsın için selamlaşmayı emrettim diyor. Gençler, bunu da ihmal etmeyelim. Ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Şimdi tabii hiçbir zamanı şu zamana denk geldim. Koçak'ta ekseriyet biliyorsunuz, birbirimizi tanıyoruz. 45 sene önce Koçak'ta görev yaptım. Ondan sonra İstanbul'a geldik. İşte Allah nasip etti. Müftülük yaptım Fetva Kurulu başvaiz derken. Bunu niye söylüyorum? Hepsini Allah rahmet eylesin. Koçak'ta espriyi seven çok kişiler vardı o zaman. Demişler ki kahvede şu hocayı bir eleştirelim. Babasından, dedesinden, neslinden bir kusuru varsa şuna bir kulp takalım demişler. Espri olarak da açık oturumu başlatmışlar. 45 sene önce kahvede oluyor. Geldi sonuç. Bazıları birkaç dakika uzatmaktan başka kusuru yok dediler. Şimdi ezan-ı Muhammed'i okunuyor. O kusuru burada işleyemeyeceğiz. Onun için sevgili gençler, sizlere bir konuyu hatırlatmak istiyorum burada. Şimdi bu konu ne? Meleklerden bahsediyoruz. Nasrettin Hoca bir gün sofrayı kuruyor. Bunu çoğunuz bilirsiniz de değerlendirelim. Hanım başını aç diyor. Hoca sen delirdin mi diyor. Bir de hocasın. Örtün kapan diyeceğin yerde başını aç diyorsun. Aç diyorum sana. Azarlıyor, sopayı da kaldırıyor. Ya hocam delirdin mi? Delirmedim diyor. Sofra buraya kuruldu. Ben Eûzü billahi mineşşeytanirracim dedim. Ne kadar cin şeytan varsa kaçtı. Sen de başını aç, melekler kaçsın burada, kimse kalmasın. Sofra ikimize kalsın hanım diyor. Nasrettin Hoca niye geçerli? Bütün vaazlarını esprili söylediği için. Kadın olsun erkek olsun. Avret mahalli açıldı. Evde baban, deden, sülalen, liderin fark etmez. Açıktan fotoğraf var. İnsan veya şey fotoğrafı. Açık resmin olduğu yerde, beden açıldığı yerde, şarap şişesinin olduğu yerde, evin içinde bir köpek varsa onların olduğu yerde melek durmuyor kardeşim, kaçıyor. Sevgili gençler, sen şimdi bırak baş açmayı, vücudunun her tarafını açmış. Bunların kimisi bacımız, kimisi kızımız, kimisi de sizin hanımlarınız.
Efendimiz buyurdu ki, ümmetim üzerine bir zaman gelecek, onlar gayrimüslimleri karış karış, zira zira taklit edecek buyurdu. Bak Almanya'dan geldiğimi söylüyorum. Peygamberin makamında palavra yalan olmaz. Vallahi Türkiye'deki şu vezirlik Almanya'da bile yok. Onları da geçtik. Allah rızası için Allah'ın melekleri evimizi, yolumuzu, tarlamızı, iş yerimizi terk etmesin. Allah bolluk ve bereket versin. İnşallah bunları dikkate alalım. Allah hepinizden razı olsun. Bugünkü dersim meleklerin adları ve ne iş yaptıklarını söylemek idi. 25 tanesini söyleyebildim. Daha gerisi duruyor. Başka bir zaman inşallah onu da arz ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Rızaen lillah. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Kıymetli cemaatim, namaza başlamadan önce safları sık ve düzgün tutalım. İçeride klimalar çalışıyor. Dışarıdaki cemaatim içeri girerlerse iyi olur. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun.